Almanya'da sosyal yardım alanlara kötü haber. Hessen Eyalet Sosyal Mahkemesi, Kassel Belediyesi'nin bir sosyal yardım alıcısının tahliye davası nedeniyle oluşan mahkeme masraflarını ödemek zorunda olmadığını hükmetti. Karar yetmiş iki yaşındaki bir vatandaşın yaptığı başvuru üzerine alındı. Davacı yaklaşık otuz altı yıl yaşadığı konuttan iki bin bir yılında tahliye edilmişti. Yeni ev sahibi daireyi kendi kullanmak isteyince tahliye davası açtı. Mahkeme tahliye kararı verdi ve yaklaşık bin iki yüz yetmiş euro tutarındaki dava masrafını da davacıya yükledi. Tahliyeden sonra sosyal yardımla yeni bir konuta yerleştirilen vatandaş bu dava masraflarının Kassel Belediyesi tarafından karşılanmasını talep etti. Ancak belediye talebi reddetti. İlk derece mahkemesi de bu kararı onayladı. Temyize giden davayı Hessen Eyalet Sosyal Mahkemesi değerlendirdi ve belediyenin masrafları üstlenmek zorunda olmadığına hükmetti. Mahkeme gerekçesinde sosyal yardım kurumlarının yalnızca kira borcundan kaynaklanan tahliye davalarında masrafları karşılayabileceğini belirtti. Bu olayda ise kira borcu yoktu, tahliye ev sahibinin kişisel kullanım talebinden kaynaklanmıştı. Mahkeme karara karşı temyiz hakkı tanımadı. Böylece karar kesinleşmiş oldu. Karar şimdi başka davalar için de emsal teşkil edecek.